Herkese selamlar. Bugün sunuculara açılacak olan Lost Ark hakkında size bazı temel bilgiler vereceğim. Hem sınıfları anlatacağım hem de dikkat etmeniz gereken bazı noktalara değineceğim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Sağ tarafta gördüğünüz gibi birçok sınıf seçeneğimiz bulunmakta. Bu sınıflar kendi aralarında alt dallarına ayrılıyor. Hangi rolde oynamak istediğinizi deneme sırasında seçebiliyorsunuz. Yani örneğin ben gidip burada Warrior'ı seçip Customize dedikten sonra, karakteri yarattıktan sonra beni bir alana gönderiyor. Bu alan içerisinde ben istediğim yetenekleri, istediğim alt sınıfları test edebiliyorum. Örneğin Berserker, Gunlancer ve Paladin'i aynı anda test edebiliyorsunuz ve bunlar arasında rahatlıkla seçim yapabiliyorsunuz. Peki, şimdi bu sınıflar arasındaki farklar neler? Hangisini seçmeniz gerekiyor? Berserker daha çok ağır saldırılara ve yüksek D P S oynayan bir karakter. Gunlancer ise oyun sonunda neredeyse her partinin, her dungeon'da aradığı karakterlerden, sınıflardan birisi. Çünkü Gunlancer yüksek kitle kontrol etkisine sahip, rakipleri kendi üstüne kışkırtabiliyor, yani rakiplere taunt atabiliyor. Aynı zamanda takım arkadaşlarını koruyabilme kabiliyetine de sahip. Paladin ise kendi takım arkadaşlarını iyileştirebiliyor, onlara kalkan sağlayabiliyor ve ekstradan bufflar kazandırabiliyor. Oyun sonunda en çok partilerde aranan sınıflardan birisi. Tanklarımız bu şekilde. Eğer bu tanklar arasında seçim yapmak istiyorsanız, D P S yönelik isterseniz Berserker, daha çok takım arkadaşlarınızı desteklemek istiyorsanız Paladin, rakibin hedefi siz olmak istiyorsanız ve takım arkadaşlarınızı korumak istiyorsanız da Gunlancer çok güzel bir tercih olacaktır. Dediğim gibi Gunlancer ve Paladin oyundaki en çok aranan sınıflardan ve bunların yanında Mage'in alt sınıflarına bakalım. Normalde Rusya sunucusunda veya farklı sunucularda alt sınıflarda Summoner olduğunu göreceksiniz. Fakat buraya daha Summoner eklenmedi. İlerleyen zamanlarda yeni klaslar ve alt sınıflar eklenecektir. Bard destek konusunda ve şifa konusunda oldukça efektif karakter. Bu da oyun sonunda her partide aranan sınıflardan birisi. Demek istediğim şu: Bard, Gunlancer ya da Paladin alırsanız loncasız veya grupsuz kalmanız imkansız. Çünkü herkes sizi isteyecek. Sorcerers P V E konusunda gerçekten çok başarılı. P V E'de rakipler toplu gruplar haline geldiği için Sorcerers bunları kendi yetenekleriyle oldukça rahat bir şekilde def edebiliyor. Çünkü her bir saldırısı alan saldırısı olarak geçiyor ve onlara çok rahat bir şekilde kitle etkisi uygulayarak aynı anda yüksek bir D P S çıkarabiliyor. P V E'nin vazgeçilmez karakterlerinden birisi diyebiliriz kendisi için. Martial Artistler yani dövüşçülerimiz kadın formunda üç farklı alt dala ayrılıyor. Bir de erkek dalında ise bir alt sınıfa sahip şu anda. Önce kadındakilere bakalım. War Dancer biraz daha seri saldırılara sahip olan bir sınıf. Artışık kombolar ile beraber rakibi kombodan çıkarmadan onları alt etmeniz gerekiyor. Scrapper daha ağır saldırılara sahip War Dancer'a göre. Çünkü bazı saldırılarını gerçekleştirirken charge yapması gerekiyor ve bu charge yaparken de savunmasız kalabiliyor. Aynı buradaki yapmış olduğu saldırı gibi. Yüksek bir D P S'i var evet, ancak Scrapper'ın farklı bir kullanım şekli var. Bu karakter manaya sahip değil. Hem stamina'ya hem de şoka sahip. Bu ikisi de siz öteki yetenekleri kullandıkça birbirlerini biriktiriyor. Örneğin siz stamina yeteneği kullandınız, şok barınız doluyor. Şok yeteneği kullandınız, stamina barınız doluyor. Ama stamina yeteneği kullandığınız zaman stamina barınız azalmış oluyor. Şok yeteneği kullandığınız zaman şok barınız azalıyor. Yani bu sınıfa alışması çok zor. Eğer başarabilirim diyorsanız kullanması gerçekten çok verimli olacaktır. Fakat benim önerim, eğer oyuna ilk kez başlıyorsanız, oyuna daha hakim değilseniz kesinlikle Scrapper ile beraber başlamayın. Şimdi gelelim Soulfist'e. Soulfist büyücü ile dövüşçü karışımı bir sınıf. Bu sınıfımız hem yakın menzilli hem de uzun menzilli saldırıları sahip. Hem P V E'ye özel yetenekleri mevcut hem de P V P'de kullanabileceği sağlam yetenekleri mevcut. Demek istediğim şu. Soulfist'i çok rahat bir şekilde farklı farklı yetenek ağaçları oluşturabiliyorsunuz. Bu yüzden dövüşçüler arasında başlangıç için gayet uygun bir sınıf olduğunu söyleyebilirim. Hem de sizi sıkmaz. Martial Artist'in erkek sınıfında ise alt sınıf olarak Striker bulunmakta. Striker en mobil dövüşçü diyebiliriz şu an oyundaki dövüşçülerden. Ardışık saldırılar gerçekleştiriyor. Yine yumruğu yerine tekmesini kullanıp duruyor. Öteki sınıflardan en büyük farkı ise dediğim gibi mobilitesi çok yüksek olan bir sınıf. Gunner'larda erkeklerde üç alt sınıf bulunmakta. Sharpshooter okçu olarak oynadığınız bir sınıf. Hem gizlilik hem de sinsilik üzerine oynayarak rakiplere tek atmaya çalışıyorsunuz. P V P'de de çok güçlü, P V E'de de gayet güzel bir şekilde iş yapmakta. Mobilitesi de gayet güzel. Deadeye sürekli alan saldırısı yapabilen bir silah kullanıcısı sınıfımız. Bu da çok güzel verimli bir şekilde iş yapmakta. Özellikle P V E'de güzel bir şekilde iş yapıyor kendisi. Artillerist çok sağlam ağır saldırılara sahip, çok güzel bir şekilde hasar vermekte. Turret ortaya koyarak turret ile beraber yüksek saldırılar gerçekleştirebiliyor. Bu karakterin çok yüksek muazzam bir hasar vermesini sağlıyor. Evet, aynı zamanda karakteri çok fazla savunmasız da bırakıyor. Bu yüzden Artillerist'le oynaması birazcık zor. P V E'de rahat oynayabilirsiniz evet. Takımınızda tank olduğu zaman taunt üstüne çeker, orada rahat rahat vurursunuz arkadan ama P V P'de kesinlikle inanılmaz büyük bir zorluk yaşayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Çok dikkatli bir şekilde pozisyon almanız şart. Gunner'larda ise kadın rolümüzde bu sefer Gunslinger bulunmakta. Gunslinger Deadeye'ye göre çok daha iyi deniliyor. Hem alan saldırısı konusunda hem de hasar konusunda. Siz istediğinizi seçebilirsiniz bu konuda. Birbirlerine oldukça fazla benziyorlar. Assassin'imiz ise iki farklı alt role ayrılmakta. Birisi Deathblade. Deathblade çok fazla mobil olan bir sınıf. Sürekli hareketlilik sergiliyor. Aynı zamanda çok fazla seri saldırılar gerçekleştirdiği için de kombolarınızı mümkün olduğunca düzgün bir sırada yapmanız gerekiyor ki rakipler sizin kitle kontrol etkinizden çıkmadan veya sizi vuramadan siz rakibin işini bitirebilin. Çok fazla kırılgan bir sınıf olduğu için maalesef bir hasar yediğinizde çok fazla geri düşebiliyorsunuz, ölebiliyorsunuz. Bu yüzden rakiplerin saldırılarından kaçınarak rakibe vurmanız şart. Rakiplerin saldırılarına dikkat ederek oynamanız gerekiyor. Shadow Hunter biraz daha az mobiliteye sahip ancak kendisinin bir Beast modu var. Bu Beast moda sahip olduğu için de rakiplerin arasına çok rahat bir şekilde girebiliyor. Güzel alan saldırılarına sahip, ayrıca can çalmaya da sahip olduğu için saldırılardan kaçınmasına o kadar da fazla ihtiyaç duymuyor.
Bodoslama dalabilen bir karakter. O zaman gelelim şimdi dikkat etmeniz gereken bilgilere. Oyunda mümkün olduğunca hızlı bir şekilde ellinci seviyeye ulaşmanız gerekiyor. ellinci seviyeye ulaştığınız zaman Cube, Tower, Chaos Dungeon, Abyss gibi birçok aktivitenin kilidini açabiliyorsunuz. Bu aktiviteleri yaptıkça ekipmanlarınızı daha fazla geliştirip daha güçlü ekipmanlar elde edebiliyorsunuz. Peki neden bir an önce elli olmak lazım? Çünkü bu aktivitelerin sınırlı yapım süresi var. Yani siz günlük olarak belirli bir sayıda bu aktiviteleri tekrar edebiliyorsunuz. Ne kadar geç elli olursanız diğer oyuncuların o kadar fazla gerisinde kalırsınız demek oluyor. Bu sizin enerji barınız gibi bir şey. Bu yüzden enerjiyi elde etmeniz çok fazla önemli ellinci seviyeye ulaşarak. Peki ellinci seviyeye nasıl hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz? Yan görevleri ihmal etmeden de ana görevleri beraberinde yaparak hızlı bir şekilde seviye kasmanız mümkün. Ancak sırf yan görev yapacaksınız diye sizi haritanın ta öteki ucunu yolluyorsa mümkünse o yan görevleri daha sonrasını saklayın. Gerisini bırakmış olduğunuz yan görevleri dilerseniz daha sonradan tekrardan alabiliyorsunuz. Görev sınırınız yirmi olduğu için mümkün olduğunca az görev alarak ilerlemeye özen gösterin. ellinci seviyede zaten görevlerle donatılmış olacaksınız. Daha sonradan geriye dönerek de bu görevleri hızlıca bitirip roster seviyesi kasabilirsiniz. Az önce roster level'den bahsettim. Bu roster level nedir? Roster levelimiz combat levelimizin yanında bulunuyor. Buradaki roster level hesabınızda bulunan tüm karakterlere etki eden bir level. Ben farklı bir karaktere geçiş yapmış olsam da, sıfırdan bir karakter açsam da onun roster seviyesi benim buradaki roster seviyemle aynı olacaktır. Fakat bu bir sunucu için geçerli. Trixion sunucusunda oynadığım için Trixion sunucusundaki karakterlerime etki ediyor. Peki ben bu roster seviyesini kastığımda neler gerçekleşiyor? Şurada roster'a tıkladığınızda roster information var. Siz burada roster seviyesi kastıkça hesabınızda bulunan tüm karakterlerin üzerine kalıcı nitelik bonusları kazandırıyorsunuz. Bu kalıcı nitelikleri açmanız önemli, güçlenmenizin bir öteki yolu çünkü. Ve bu roster'ın seviyesi ta iki yüz elliye kadar gidiyor. iki yüz elliye kadar gittiği için de siz ne kadar fazla hesap açıp ne kadar fazla görev yaparsanız, başarım açarsanız roster seviyeniz o kadar fazla gelişmiş oluyor ve tüm hesabınıza etki etmiş oluyor bu roster seviyesi. Roster seviyesini kasmanın yolu ise görevleri ve başarımları tamamlamak, etkinliklere katılım sağlamak. Ayrıca dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Özellikle yeni başlamış olan oyuncular için. Potlarınız ve bombalarınız gerçekten değerli. Bunları türüne göre kullanmanız da çok önemli. Sizin genelde oyun başı, başlangıcında sahip olacağınız pot türü belirli bir can miktarı sağlıyor. Örneğin yedi yüz altmış sekiz can yeniliyor ya da dokuz yüz altmış sekiz can yeniliyor gibi. Sizin yüzdelikli can yenileyen potları kesinlikle oyun başına kullanmamanız lazım. Şu arkası yeşil parlayan potlar yüzdelik can basıyor. Bunları oyun sonunda kullanmanız çok önemli. Çünkü oyun başında bunu kullandığınız zaman size üç yüz can getirirken oyun sonunda bu potu kullandığınız zaman size yaklaşık iki bin üç bin can getirisi olabilir. Belki daha da fazlası olabilir. Bu yüzden bu potları, arkası yeşil parlayan potları, mavi parlayan potları kenarda tutun. Sadece arkası beyaz, gri renkte olanları kullanmaya çalışın elli levele kadar. Olur da potlarınız bitti. Ne yapacaksınız?
Üretmenin bir yolu var. Elbette satın, pot da satın alabilirsiniz. Ancak üretirseniz kendi açınızdan daha iyi olur. Bizim Lost Ark'ta aynı zamanda kendi evimiz bulunuyor. Kendi evimize geldiğimiz zaman kontrol bire basıyoruz. Kontrol bire bastığımızda ise laboratuvar, workshop, station gibi yerlerimiz var. Workshop kısmında ben potlarımı üretebiliyorum. Bakın burada arkası mavi parlayan, yeşil parlayan, yani yüzdelikle can veren potları üretebilmem mümkün. Bunun dışında üzerimdeki negatif etkileri kaldırabilecek potları da üretebilmem mümkün. Her türlü bombayı da üretebilmem mümkün. Yani bizim oyun içerisinde karakteri kasmamızın yanında evimizi geliştirmemiz de çok önemli. Station kısmından benim kendi ekibimi göreve yollayıp buradan ödüller elde edebilmem mümkün. Buradaki elde ettiğim ödülleri de evime gelen takasçı ile beraber buradaki elde ettiğim madalyaları takas ederek de daha güzel şeyler mağazadan alabiliyorum. Aynı zamanda laboratuvarda araştırma yaparak da daha fazla crafting'in kilidini açabiliyorsunuz. Fakat buradaki crafting'lerin gelişimini açmak olsun, buradaki level atlatmaları yapmak olsun, bunların her biri için bizim etrafta taş, odun, çiçek, balık gibi şeyleri toplamamız gerekiyor. Avcılıkta ustalaşmamız gerekiyor. Oyunda yeteneklerinizi tanımak da çok önemli. Örneğin burada K tuşuna bastığımda ben yetenek penceremi açıyorum. Burada yetenek penceremde hazır yeteneğini geliştirmiş, seviyesini geliştirmiş olduğum bir Dark Excel yeteneğine bakayım. Burada açıklamalardan ziyade en alta baktığımız zaman en aşağıda Stagger, Super Armor gibi şeyler yazmakta. Stagger Low dediği zaman bizim bazı bosslara karşı kapışırken onların can barının altında aynı zamanda bir stagger barı oluyor. Buradaki stagger barını kırmanın en hızlı yolu stagger seviyesi yüksek olan yetenekleri kullanmaktır. Buradaki bar dolduğu zaman boss artık bir kitle kontrol etkisi yemiş oluyor, yani stun yemiş oluyor ve siz bu boss'a rahatlıkla saldırılarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da sizin daha rahat bir şekilde daha yüksek hasar çıkarmanızda yardımcı oluyor. Boss tekrardan ayağa kalktığında bu stagger barı tekrardan dolmuş oluyor. Bu yüzden bu tarz yeteneklerde hangi yeteneklerinizin daha yüksek stagger'a, hangi yeteneklerinizin hangi türde kullanabildiğine bakmanız çok önemli. Mesela burada atak tipi olarak back attack diyor. Eğer siz bu yeteneği rakibin arkasından kullanırsanız çok daha büyük bir hasar verebilirsiniz. Oyunda birden çok atak tipi bulunmakta ve bu atak tipleriyle beraber aslında bossların saldırılarına da counter atak yapabilmeniz mümkün. Counter atak yetenekleri sayesinde. Bu yüzden yeteneklerinize hakim olmanız çok ama çok önemli. Peki oyun pay to win mi? Şu an Lost Ark pay to win içeriği taşımıyor. Pay to skip içeriği taşıyor. Nedir bu pay to skip? Bir oyuncu para yatırarak sizin level kasma konusunda veya farklı içeriklerde öne geçmesini sağlayabilir. Ancak oynanış konusunda hiçbir şekilde size üstün gelemez. Yani kim daha iyi oynarsa her türlü o kişi daha da üstün olur. Ya pay to skip zaten bu tarz M M O R P G'lerde sık sık gözüken bir durum. Hızlandırma paketleri gibi şeyler bu pay to skip durumuna giriyor. Bu yüzden oyunu rahatlıkla oynayabilirsiniz. Ancak ileride pay to win özelliği gelirse bu durumu bilemem. Şimdilik yok diyebilirim en azından. Oyunda anlat anlat bitmeyecek epey fazla bir içerik bulunmakta. Özellikle elli level olduktan sonra açılacak içeriklerin haddi hesabı yok. Burada döneceğiniz dungeonlar mı dersiniz, Guardian raidleriniz mi dersiniz, Burada yapacağınız Chaos Dungeon'lar mı dersiniz? Sağ tarafta Abyssal Dungeon mı dersiniz? Sol tarafımda bulunan Cube Tower gibi seçenekler mi dersiniz? Bunların her birinde kendi ekipmanlarınızı güçlendirdiğiniz için, kendinize sürekli güç kastığınız için açıkçası epey bir eğlenceli oluyor. Ancak item seviyesi oyunda çok ama çok önemli. Onları kasmanın yolu da bu. ellinci seviyeye ulaştıktan sonra artık itemlerinizin değeri sizin girebileceğiniz etkinlikleri de belirliyor. Sol üstte açılan etkinlik penceresinde yaklaşan etkinlikleri görebiliyorsunuz. Kaç dakika kalmış, ne kadar süre var şeklinde diye. Aynı zamanda başında bulunan parantez içerisindeki kısımda ise hangi item seviyeli insanların katılabileceğini de size gösteriyor. Yani ben dört yüz altmış item seviyeli olan Unknown Island etkinliğine şu anda katılamam. Bu yüzden benim çok seri bir şekilde item seviyesi kasmam gerekiyor. İtemlerimin seviyesini ise Gear Honing yaparak geliştirebiliyorum. Burada az önceki göstermiş olduğum Raid Dungeon'lara, Abyssal Dungeon'lara girerek elde etmiş olduğum kristallere basıp buradaki ekipmanlarımı geliştiriyorum. Hem fazladan direnç kazanmış olurum, defans kazanmış olurum, hem de sınıfıma göre ekstradan bonuslar elde edebilme şansına da sahip olabiliyorum burada. Yani bu yüzden oyundaki içerikler oyna oyna bitmiyor. Bunun dışında Mokuku Seed'ler var. Toplamanın yanında asıl toplamamız gereken bir bitki de o. Mokuku Seed sayesinde oyunda birçok şeyin kilidini açabiliyoruz. Birçok ödül elde edebiliyoruz. Fakat dediğim gibi hepsini bir videoya sığdırması oldukça zor, pek de mümkün değil. Bu yüzden şimdilik bu kadar. Hepiniz de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.